Acısına ağıtlar yakılan, yiğitlerine destanlar yazılan bir diyarın evlatlarıyız biz. Mevsim bahara her döndüğünde ülkemde Çanakkale'ye uyanır gözlerimiz. Dağlar tutuşur yeniden ve deniz kan köpürür bir kez daha. Gökyüzündeki kuşlar Çanakkale'nin üstüne yağmur gibi inen kurşunları hatırlatır. Yıldızlar ateş olup birer birer kurşun gibi düşer göğsümüze. Omuz omuza vermiş şehitler düşer. Yiğit analar, gözü yaşlı kızlar, gözleri hiç gülmeyen çocuklar düşer. Ve biz her bahar bir kez daha.